İnşallah ileriki günlerde e, daha güzel günler göreceğimize eminim. Şanssızlıklar bu sıralar peşimizi bırakmıyor ama biz her zaman e, iyiliğin peşinde olacağız. Daha güzel yerlere inşallah sizlerle beraber geleceğiz. Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Uzun zamandır emek verdim hesabım maalesef ban yedi. Ama emeklerimin karşılığında böyle bir linçle, böyle bir küfürle alacağımı hiç düşünmüyordum gerçekten. Yani emek verdim. Harbiden emek verdim. Yani ben son iki gündür falan nereden baksanız bir iki saat falan uyudum. Yani kırk sekiz saatin içinde iki saat falan uyudum. Ya diyecek çok.
Spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's.
Biz her zaman e, iyiliğin peşinde olacağız. Daha güzel yerlere inşallah sizlerle beraber geleceğiz. İnşallah, umuyorum böyle devam edecek. Ama ben sıkmayacağım, gücenmeyeceğim. Tekrardan aynısını yapacağım. Buna emin olabilirsiniz. Sizlerin karşısına daha da mükemmel içeriklerle de çıkacağım. Unutmayın, hak yemeyen insana köstek olmayın, destek olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.